Beşli Masa'da toplantı sonrası ortak açıklama. Beş siyasi parti liderinin katıldığı toplantı Saadet Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantı sonrası yapılan ortak açıklamada yola devam mesajı verildi. Öte yandan, pazartesi günü ortak Cumhurbaşkanı adayı ve geçiş süreci yol haritası konusunda açıklama yapılacağı da duyuruldu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı belirleme süreciyle ilgili dün yaptığı “Noter masasına dönüşmüştür” açıklamasının ardından bugün Saadet Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleştirilen liderler toplantısı sona erdi. Toplantı öncesi Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ı kapıda karşıladı. Kılıçdaroğlu, binaya girdiği sırada genel merkez önündeki vatandaşlar, "Halkın umudu Kılıçdaroğlu" sloganları attı. Toplantıda Akşener'in yaptığı açıklamalar ve ardından yaşanan gelişmeler değerlendirilerek, izlenecek yol haritası ele alındı. Ortak açıklamada yola devam mesajı. Toplantı sonrası liderler tarafından ortak açıklama yapıldı. Açıklamada şöyle denildi: Millet İttifakı olarak, bugün Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bir araya geldik. Ülkemizin tüm toplum kesimlerinin en geniş yelpazede temsil edildiği ve bizatihi milletimizin kurduğu masamız ilk gün hangi ilke ve hedefler doğrultusunda kurulduysa, bugün de yine aynı istikamette çalışmalarına devam etme kararlılığındadır. Hiçbir gelişme milletimizin deprem felaketi dolayısıyla yaşamakta olduğu acıların ve bu acılara sebep olan yönetim zafiyetinin üstünü örtemez. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor, bütün bu yönetim zafiyetlerine son vereceğimizi ve ayrıca tüm vatandaşlarımızı güvenli şehirlerde ve güvenli konutlarda yaşatmak için gerekli tedbirleri alacağımızı taahhüt ediyoruz. Millet İttifakı'nın belediye başkanları da şimdiden bu taahhütlerin gereğini yerine getirmek için çalışmalarını sürdürmektedir. Hedefimiz kaybedeni olmayan bir zaferdir. Bizler, yola çıktığımız ilk günden beri ortak akıl, istişare ve uzlaşı ile bir süreç yürütüyoruz. Yeni bir dönemin şafağında olduğumuzun bilinciyle, bu topraklarda umudu yeniden yeşertecek ve güzel ülkemizde insan onuruna yaraşır hayat şartlarını hep birlikte tesis edeceğiz. Düne ve bugüne sıkışmadan, yarının Türkiye'sini inşa ve ihya etmekte kararlıyız. Bizler, seksen beş milyon insanımızın hiçbir ferdini dışarıda bırakmadan, hiç kimsenin kalbini kırmadan, güvenini boşa çıkarmadan yolumuza devam edeceğiz. Hedefimiz, kaybedeni olmayan bir zaferdir. Aday açıklamasında gözler pazartesi gününe çevrildi. Bu çerçevede, bir önceki toplantımızda karara vardığımız gibi, altı Mart pazartesi günü tekrar Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bir araya geleceğiz.
Ortak bir anlayışa ulaştığımız yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi ve on üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ortak Cumhurbaşkanı adayımız ve geçiş süreci yol haritası konusunda nihai açıklamayı kamuoyu ile paylaşacağız. Liderlerin pazartesi günkü görüşmesinin saat on dört sıfır sıfırda gerçekleşeceği öğrenildi.